Evet, Amerika'da ham petrol fiyatlarında tarihi bir çöküş yaşanıyor. Petrol fiyatları sıfırın altına indi. Sıcak bir gelişme kamuoyuna da damgasını vurdu. Şu anda hemen ekonomist Hakan Topkurulu'yla değerlendireceğiz bu gelişmeyi. Sayın Topkurulu, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sayın Anık, iyi yayınlar.
Evet, tarihi bir gelişmeyle karşı karşıyayız şu anda. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi ham petrol fiyatı sıfırın altına düştü. Bu ne anlam ifade ediyor şu anda?
Şimdi efendim biraz böyle bir ay kadar bir geriye gidelim. Bu Mart başları gibiydi. Mart başlarında OPEC artı diyorlar işte, OPEC ülkeleriyle Rusya falan da işte olunca artı oluyor onun adı. Toplantı yaptılar. Toplantının konusu dünyada şey düştüğü için, üretim düştüğü için petrole olan talep de düşmüştü. Biz de üretimimizi kısalım mı diye bir karar almak istediler. Rusya buna karşı çıktı. Ne dedi Rusya? Arabistan'a dedi, ben eğer daha önce iki defa daha bu üretimi kıstık. Bunu biz üretimi kıstığımız zaman boşluğu Amerika alıyor. Dolayısıyla ben artık üretimi kısmak istemiyorum dedi. Bunun üzerine Arabistan da dedi ki ben de o zaman günlük petrol üretimini 10 milyon varil arttırıyorum dedi. Böylece hatırlarsanız Mart başında petrol fiyatları 60 dolardan 30-25 dolarlar aralığına düşmüştü. Ben o zaman şunu söylemiştim. Ben hala bu konuda ısrarlıyım. O dönem demişlerdi ki yo, bunu Amerika gitti Arabistan'ı arkadan şey yaptı. Rusya'yı zorlamasını istedi. Ben bunu böyle düşünmüyorum. Burada resmen Rusya ile Arabistan ortak hareket ediyorlar ve Amerika'ya darbe vuruyorlar. Bu cidden Amerika'ya bir darbedir. Bakın bunların sonucunu da yavaş yavaş görmeye başladık. Çünkü yine ben sebebini söyleyeyim. Arabistan'ın petrol çıkarma maliyeti varil başına 3 dolar. Rusya'nın petrol çıkarma maliyeti varil başına 20 dolar. Amerika'nın kaya petrolü denilen üretim tarzıyla ki ana çıkarttığı ağırlıklı olarak petrolü kaya gazından üretiyor Amerika, 50-55 dolar varil başına. Yani bu işten Amerika çok büyük zarar görüyordu ki Trump zaten bu Mart başındaki hareketin ardından hemen dedi ki ben Amerika olarak, Amerikan devleti olarak kaya petrol şirketlerinden petrol alacağım. Yani onları destekleyeceğim dedi. Bu arada Tekrar onu OPEC'i zorlamaya başladı Amerika ve bunların tekrar toplantı yapması konusunda ısrarlı oldu artık, el altından net ettiler, yaptılarsa. Geçen hafta OPEC artı, yani Rusya ile Arabistan tabii esas olarak tekrar bu petrol üretimini düşürmek konusunda bir toplantıya girdiler. Toplantı uzadı da uzadı birkaç gün ve onun nihayetinde günlük 10 milyon varil OPEC petrol üretimini kısma kararı aldı. Ne zaman? Yanlış hatırlamıyorsam Haziran'dan itibaren kısacaklar. Hemen değil yani.
Hı hı.
Şimdi imalata devam edecekler. Şimdi dünyada iki tane petrol fiyatı vardır. Böyle ana petrolü takip edenler bilirler ekonomiyi. Bir tanesi Brent petrol adı altında geçer. Bu Londra piyasasındaki petrol fiyatıdır ama esas olarak bu şeyin piyasasıdır. İşte Rusya'nın, Arabistan'ın, Venezuela'nın falan bunların fiyatlarıdır. Bir de Amerika petrol fiyatı vardır ayrıca. Bu da NYMEX adı altında geçer, petrol adı altında geçer, Batı Teksas petrol fiyatı diye geçer. Bunun fiyatı da ortalama olarak bu Brent petrol 60 dolarlardayken bu NYMEX petrol fiyatı veya Amerikan petrolünün fiyatı işte 51-52 dolar, böyle 8-9 dolar daha altta seyreder. Onun kendi içinde başka nedenleri var falan. Neyse, en son bunlar 10 milyon varil karar aldılar ama dünyada petrol talebi yok.
Evet.
Dünya petrol talep etmiyor. Dolayısıyla bu bugüne kadar geldi. Daha önceden de aslında Amerika'da ben sanıyorum ulusal kanalda yine söylemiştim. Amerikan petrol fiyatları, Amerika'da petrol fiyatları eksi 1-2 dolarlarda falan geziyordu. Ama bu akşam veya Amerika'da bu gündüz bu sabahtan itibaren yaşanan fiyat düşüşü tarihi bir fiyat düşüşü. Bu şöyledir yalnız, Mayıs vadeli fiyatlardır bunlar. Yani future fiyatlar diye geçer. Mayıs şeydir, kontratlı satışlardır ama şöyle düşünün. Ben size bir varil petrol veriyorum ve diyorum ki bu petrolü al, eksi 40 dolara kadar düştü bakın varil başına fiyat.
Evet.
Ben size diyorum ki alın bir varil petrol 40 dolarda üzerine ben size para veriyorum. Bu yani nasıl izah edilecek, ne türde, şöyle izah ediyorlar, depolayacak yer kalmamış. Ya o zaman diyorsunuz depolayacak yer kalmadıysa kardeşim niye üretiyorsun sen? Üretimi durduramıyorlar. Şimdi bizim bir zamanlar Ayşe diye bir şeyimiz vardı. Hala vardır. Karabük Demir Çelik'in bir fırını vardı. O fırını durdurmak Ve tekrar başlatmak çok ciddi maliyetti. Onun için demir çelik fiyatları düşse dahi o Ayşe çalışırdı. Hatta o tabii çok eski bunlar, 20-30 yıl önceki hikayeler. Hatta Ayşe'yi söndürdüler, Ayşe başladı falan gibi espri konusu bile olurdu bu şeyde, kamuoyunda. Bu iş öyle de değil. Şimdi ben tabii kaya gazı petrolü çıkarma teknolojisinin ne olduğunu bilmiyorum. Niye durdurmuyorlar onu da aklım almıyor. Eksiye niye düşüyor bu, sıfır olsun? Yani ben bir varil petrol verip üzerine 40 dolar niye vereyim? Bunu da anlamlandıramıyorum. Hani vadelilerde belki şeyden, kardan zarar etmek için ama bu eksi fiyatı ben çok anlamlandıramıyorum açıkçası Sayın Hanım.
Evet. Sayın Topkurulu, şimdi tarihi bir olay diyoruz buna. İlk defa böyle bir olay yaşanıyor. Daha fazla düşme ihtimali var mı fiyatların? Bir onu soracağım. Bir de Amerika'ya olan yansıması malum aslında şu an. Fakat diğer ülkelere olan yansıması, özellikle Rusya ve Türkiye özelinde bu durumun yansıması nasıl olacaktır sizce?
Şimdi efendim tabii Türkiye gibi petrol ithalatçısı ülkelerin lehine bir durum ama bu petrol üreticisi ülkelerin de aleyhine ama şimdi burada şunu ben dikkat çekmek istiyorum. Brent petrol fiyatı düşmüyor. Bakın Brent petrol fiyatı hala 25 dolarlarda.
Hı hı.
Şöyle izah edeyim, yine tekrar söyleyeyim. Arabistan'ın üretim maliyeti 3 dolar varil başı, Rusya'nın da 20 dolarlar civarında. Brent petrol üretimdeki maliyeti. Yani bu fiyatlarda Arabistan, Rusya falan zarar etmiyor. Zarar eden tek ülke var, Amerika.
Amerika.
Şimdi burada genel ekonomik duruma da biraz bağlamakta fayda var bunu. Şimdi eskiden beri bir aydan beri bunu ifade etmeye çalışıyorum. Petrodolar sistemi dünyada çökmeye başladı. Bu petrodolar sistemi esas olarak koronavirüs vesilesi oldu bu işin. Zaten çökmek için her türlü vesile, her türlü şey vardı, altyapısı vardı. Koronavirüs bunun vesilesi oldu. Üretimdeki azalış Mart başında ilk petrol fiyatlarıyla dünya piyasalarını vurdu. Sonra Amerika 2 trilyon, 2,5 trilyon ben dedi işte yardım yapacağım. Her Amerikan vatandaşının cebine 1000 dolar ki göndermişler, onu da duydum, bir arkadaşım söyledi. Her Amerikan vatandaşının cebine biner dolar koymuşlar ama Amerikalıların hepsi borçlu olduğu için bankalar o paraları da alıp borçlara kapatıyorlarmış. Amerikalıların öyle bir esprisi de var bu olayın.
Bakın 2 trilyon dolar sürdü, yetmedi. Tekrar bir düşüş başladı. Bu akşam Amerikan borsaları, yani petrodoların mabedi, petrodoların tapınakları Dow Jones'tur, S&P'dir, Nasdaq tekrar düşmeye başladı. Bu akşam %1'ler civarında aşağıya doğru inişler var ama bakın muhtemelen önümüzdeki dönem bu düşüşler tekrar yükselecek. Amerika bir bu kadar daha para sürmek zorunda kalacak piyasaya. Avrupa ona keza. Buradaki esas mesele şudur. Bu petrol çöküşü şöyle düşünün. Bir büyük bina petrol, petrodoların ismi üstünde zaten petrol bunun ana kolonudur. Bu inşaat tekniğinde hani kolonlar vardır binayı ayakta tutan. Şu anda o çökmeye başladı. O kolon çökmeye başladı. O kolonun çökmesiyle beraber onun etrafındaki sistemler de çöküyor. Ne o petrol şirketleri. Bu akşam biraz önce bir haber vardı. Norveç Hava Yolları 5000'e yakın pilot, hostes ve kendi personelini çıkarmış. Düşünsenize Norveç kadar bir yerde neler geliyor. Bu turizm şirketleridir, odur budur falan şey olarak yavaş yavaş halka genişleyecek gibi görünüyor Sayın Hanım.
Hı hı. Şimdi bir çöküşten bahsettiniz. Dolayısıyla petrol şirketlerinden de bahsettiniz az önce. Amerika'daki enerji şirketleri buna ne kadar direnebilecek? Bundan sonraki süreç Amerika'da nasıl işleyecek sizce?
Bakın dünyanın en büyük petrol şirketi Exxon diye bir şirket. Ben bunların geçen hafta sanıyorum 43 milyar daha, 43 milyar dolar daha kredi kullandıklarını duydum. Bu rakam 3 aşağı 5 yukarı doğru yanlış falan ama 40 milyar doların üstünde. Şimdi rakamları düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin dış borcu kısa vadeli, özür dilerim, toplam borcu 430 milyar dolarlara düştü. Amerikan Exxon şirketi Türkiye'nin %10'u kadar yeni kredi kullanıyor. Yani bu çok farklı yerlere gidiyor. Ben muhtemelen özellikle kaya gazı, kaya petrolü şirketlerinin iflas etmiş olacağını düşünüyorum. Bilançolarını şöyle duyuyordum ben daha önceleri. Kaya gazı petrolü şirketlerinin bilançoları çok olumlu değilmiş zaten. Zaten malum 60 dolar Brent, 50 dolarlarda Amerikan petrolü geziyor. Bunların zaten çıkarma maliyeti, yani maliyetine yakın satıyorlar. Çok ufak bir kâr marjı var. Dolayısıyla bunların bilançoları zaten iyi değildi. Şimdi düşünün eksilerde.
Yani bunların iflas etmiş olmaları gerek diye düşünüyorum ben.
Evet.
Petrol şirketlerinin, Amerikan petrol şirketlerinin.
Sayın Topkurulu, ek yapmak istediğiniz başka bir konu var mı bu konu özelinde?
Efendim bu konu özelinde ben ek ne diyebilirim bilmiyorum da yalnız böyle şeylere hazırlıklı olmamız lazım. Bunlar ciddi olarak büyük çöküntüler böyle bir anda geliyor. Duruyor duruyor bir anda geliyor. Ama bu şu anlama gelmesin bakın. Yani ben bunu bir felaket olarak anlattım ama bu bizim felaketimiz değil. Göreceksiniz Türkiye bu süreçten daha sağlam çıkacak. Bir dönem sıkıntı çekebiliriz ama bizim birlik olmamız lazım. Eğer birlik olabilir ve millet olarak buna refleks gösterir ve direnirsek ne koronavirüs ne bu ekonomik kriz bize çok büyük hasar vermeden göreceksiniz. Biz bu süreci atlatacağız Sayın Hanım.
Çok teşekkür ederiz Sayın Topkurulu yayınımıza katıldığınız için, sıcak gelişmeleri değerlendirdiğiniz için. Evet, ekonomist Hakan Topkurulu ile birlikte tarihi bir gelişmeyi değerlendirdik. Bu akşam Amerika'daki ham petrol fiyatı sıfırın altına düştü. Dolayısıyla Amerikan ekonomisinde büyük bir sarsıntı yaşandığını söyleyebiliriz. Sayın Hakan Topkurulu da detaylı bir şekilde bu sıcak gelişmeyi değerlendirdi. Bu süreçte koronavirüsün tarihsel olaylara damga vurduğunu görebiliyoruz şu anda. Hem siyasi olarak hem ekonomik olarak büyük değişimlerin yaşandığı bir süreçteyiz. Bundan sonraki süreçte Amerika'da neler yaşanacak hep birlikte izleyeceğiz ama Sayın Topkurulu'nun da ifade ettiği gibi bu şu anda Türkiye için bir felaket değil. Amerika'da bir sistemsel bir çöküş başladı. Bu çöküş nasıl devam edecek? Şirketler nasıl ayakta kalacak? Hep birlikte gözlemleyeceğiz, devam edeceğiz.